Peki gelelim dünyanın konuştuğu meseleye.
İnşallah.
Ben şimdi futboldan hiç çakmadığım için Ronaldo konuşuluyor. Bir yandan da Dünya Kupası Katar meselesi konuşuluyor. Şimdi Ronaldo niye konuşuluyor? Bakıyorum Google Trendlerde ya kardeşim ne İstanbul patlamaları, ne ev parası, ne efendim neydi işte şeylerden verecek promosyonlar. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ne oluyor Kenan, anlat bakalım. Şimdi hiç bilmeyenler, benim gibi futbol cahili insanlara Ronaldo kimdir diye anlatarak başla. Şu anda nerede oynadığını, önemini oradan başla.
Evet. Tamam. Ronaldo dünyanın en çok takip edilen, en popüler, yani sadece futboluyla değil, yaşantısıyla, yakışıklılığı, karizmasıyla dünyanın en çok haber olan futbolcularından birisi. Kariyerindeki asıl patlama Real Madrid ve Manchester United'daydı. Daha sonraki süreçte Juventus'a transfer oldu. Juventus'a da transfer olunca Ronaldo artık 35, 34, 35'li yaşlarına geldi ve tekrardan geriye Manchester United'a döndü. Yani aslında Cristiano Ronaldo'yu Ronaldo yapan takıma döndü. Tabii takıma dönünce de şöyle oldu. O zamanlarki Ronaldo 25 yaşında fırtına gibi esen bir çocuktu. Gençti. Takım seviyordu. Takıma katkı sağlıyordu. Antrenör seviyordu. Onu destekliyordu. Ama şimdi gelip dönüp baktığınızda şöyle bir şey olmaya başladı. Ronaldo hala popüler, hala koşuyor, hala çalışkan. Ama ve lakin gelin görün ki teknik ekipte aralarında anlaşmazlıklar var. Niye? Aslında takımın en çok kazanan oyuncularından biri. Sadece takımı değil, dünyanın en çok kazanan oyuncularından biri. Yılda 30 milyon sterline yakın para kazanıyor hala. Aldığı rakamlar, trans şeyler, sponsorluk bedelleri, reklamlar haricinde neredeyse. Ama teknik direktör, Hollandalı bir teknik direktör var. Onunla anlaşamıyor. Anlaşmamanın sebeplerinden birisi de işte oyundan çıkarıyor. Oyundan çıkarınca normalde futbolcu yedek kulübesinde oturması gerekiyor. Oturmuyor, ceza veriyor. Sonra tartışmaya başlıyorlar. Teknik direktörle tartışma olunca doğal olarak şimdi 11 kişi var. Bir işin kaptanı var. Kaptanı var. Yani teknik direktör. Oradaki diğer takımdaki diğer isimler de çekememezlik olabilir.
Evet.
Teknik direktörden yana
Bak şu görüntü var. Şu bir görüntü var. Bu kim bu gelen futbolcu?
bu
Ronaldo'nun elini böyle kerhen sıkıyor. Ronaldo bozuluyor.
evet. Burası Portekiz milli takımı. Bu Fernandes kendi takım arkadaşı. Kendi Manchester United'dan takım arkadaşı bu. Şimdi bu daha genç bir çocuk. Daha yeni yeni parlamaya başlıyor. Burada aslında ben birçok kişiyle konuştum. Bu montaj olabilir dediler ama Ronaldo'ya bir tavır var ve o tavır kulüpten dolayı, yani kulüp takımında Ronaldo ile yan yana oynayan Fernandes milli takıma geliyor Dünya Kupası için. Orada da Ronaldo'ya tavır yapıyor imajı var. Yani Ronaldo şaşırıyor.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptı diye. Kulislerde konuşulan da şu: aslında Fernandes ve tüm Manchester takımı teknik direktörün arkasında. Sadece takım değil, yönetim de arkasında. Çünkü Ronaldo bir röportaj verdi. Ben işte aslında bu kişi teknik direktörden bahsediyor. Ralf'ten bahsediyor. Ralf nasıl Manchester'ın başına geldi? Ben bir türlü anlayamıyorum diyor. Çünkü kendisi sportif direktör. Yani kulübün ve takım arasındaki ilişkileri düzenleyen, futbolcularla anlaşan biri. Bir teknik direktör olmadığını söylüyor.
Evet.
Yani sonuç olarak Ronaldo
Bir de söyleşi verdi herhalde. Bir söyleşi verdi bu Daily Mail Online'da benim pek haz etmediğim bir gazeteci var. Onunla bir söyleşi yayınlanıyor. O sırada afişleri mi sökülüyor? O söyleşide ne diyor?
şimdi orada şöyle bir şey söylüyor. Manchester United hiç gelişmemiş diyor. Ben gittim diyor. Juventus'a gittim diyor. İspanya'ya gittim diyor. Sonra da döndüm ki diyor ne beslenme ne tesisler, hiçbir noktada gelişim olmamış diyor. Sir Alex Ferguson vardır, Manchester United efsanesi. Ondan beridir bu takıma hiç bakılmamış dedi. Ondan sonra yönetimsel birçok şeyi eleştirdi. İşte teknik direktörün az önce anlattığım şeyi söyledi. Ralf Rangnick onun işte kariyerini eleştirdi. Ona saygı duymam dedi. Yani aslında Ronaldo kendi oynadığı takımdaki antrenöre gider yapıyor. Amiyane tabirle sen kimsin ki hani beni yöneteceksin gibi. Onları söyledi. Ondan sonra işte şey diyor, ben diyor rekorlar diyor beni takip eder diyor. Ben rekorları takip etmem diyor. Ronaldo çalışkan ve şey bir futbolcu Cüneyt Bey. Yani ne derler, nasıl deniz onu? Böyle bir profesyonel bir futbolcu. Yani böyle bir kendisine bakan, uykusuna, ona buna dikkat eden, temposuna, 37 yaşında olmasına rağmen hala atletik, hala güçlü, hala koşuyor. Yani Türkiye'de aslında Ronaldo vari çok çok az. Yani Türk futbol tarihinde de çok az kişi gelmiştir öyle kendine bakan, şey yapan.
Şimdi mesela Osman Sümer diyor ki ya diyor İngilizce yazmış ya adam diyor saygıyı duymayı hak eden iyi çalışkan bir adam diyor. Aslında bu meseleyi biz her yerde görmüyor muyuz ya? Ronaldo'nun yaşadığını Arda da yaşamadı mı zamanında Türkiye'ye geldiğinde?
Evet.
Ya da star futbolcuların böyle bir şeyi var. Bir noktada bir emekliliği geciktirdikçe birazcık da formdan düştükçe o hani star pırıltısı devam etse de saygı biraz şey oluyor.
Emekli.
Hatta şu bir dizi var, futbol dizisi. Sen seyrettin mi Apple'da? Ted Lasso. Ted Lasso da tam bunun üzerine gider. Bir star bir futbolcunun ilk geldiğinde teknik direktörle nasıl didiştiğini anlatır. Yani şahane bir şeydir. Zaten bir sürü Emmy de aldı.
Şimdi bu star, sizin hep anlattığınız şey meselesi var ya, star management meselesi, yani bir yıldızın nasıl kariyerini idare edileceği meselesi. Aslında burada hocada şöyle bir şey görüyorum, yani benim gördüğüm, tamam Ronaldo patavatsız diyelim ama hoca da Ronaldo'nun farkında değil ya da o sistemin içerisinden çıkarmak istiyor. Çünkü teknik direktörler eğer kontrol edemeyeceği bir futbolcu kendisinin izni dahilinde alınmış ya da kendisi sonradan takıma geldiğinde o takımdaki aksı bozduğunu hissettiği bir futbolcu ya da bir kaleci vesaire varsa hemen onu sistemin dışına iterler. Aslında benim gördüğüm Ronaldo
Ama işte bu çok yanlış bir şey aslında. Bunu bize mesela Mehmet Ali Birand'ın bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi, alameti farikalarından bir tanesi buydu. Hani 32. gün ekibi vardı ya, bir sürü iyi muhabirler, gazeteciler. Nasıldı? Çünkü Birand hiçbir kompleksi yoktu ve star management denilen bir şey vardı. Yani starlardan korkmazdı, star yaratmaktan. Şimdi ben mesela bazı televizyon yöneticilerine bakıyorum, haber merkezlerinin yöneticilerine bakıyorum. Birisi kim yükselse hemen ondan rahatsız oluyor. Çünkü onu rakip olarak görüyor. Oysa biri teknik direktör, biri futbolcu. Teknik direktörün işi ya da bir kanal yöneticisinin işi ya da bir şirketlerde de vardır bu. Hani cam tavan sendromu olur böyle. Adam çok iyi olur, korkar kendi yerini alacak diye. İyi adamlarla çalışmak istemezler. O yüzden hep vasatlarla çalışırlar. Hep kendisinin altında adamlarla çalışırlar. Oysa iyi yönetici kendisinden de daha iyi adamları yönetebilen, aynı arada bir arada tutabilen, çalışabilen bir adam. Mesela Mehmet Ali Birand bunu başarabilen bir adamdı. Kompleks yapmazdı yani. Hani biz haber atlattığımız zaman aferin koçum derdi, geçerdi. Ha bizde kıran kırana haber mücadelesine girerdi ama sonuçta bizim başarımız ona da yazardı. Onu bilirdi yani, hani illa bizim başarısızlığımız da ona yazardı, başarımız da. Aslında çok ilginç bir şeyle karşı karşıyayız biliyor musun? Ronaldo'nun şu andaki durumunda. Peki Portekiz milli takımında şu anda Katar Dünya Kupası'na giderken oradaki durumu ne? Yani orada en azından el üstünde tutuluyor mu? Değer veriliyor mu?
yok, orada da el üstünde tutulmuyor. Hani <laughs> amiyane tabirle şöyle bir şey var ya, kurt kocayınca işte köpeklerin maskarası olur bir atasözü var. Tamamen onu yaşıyor şu anda Ronaldo. Hem kendi takımında hem milli takımda. Ya aslında bence kimse 37 yaşında olduğuna inanmıyor da olabilir. O yüzden de böyle bir onu umursamıyor da olabilir. Belki 5 sene 10 sene daha oynayacak diye. Öyle bir şey aklıma geliyor. Şimdi bir oyuncu var. Hem Portekiz'e büyük katkılar sağlamış, hem takımına hem dünya futbolunda söz sahibi, yani saygın bir isim. Yani şey gibi.
Hayır, bir de mesela Ronaldo'nun Filistin'e sürekli yaptığı yardımlar da çok konuşuluyor. Hatta 2012'de altın ayakkabı ödülünü açık arttırmada satıp Filistin'e bağışlayan, yani öyle hani etliye sütlüye bulaşmayan ünlü portresinde değil. Gayet bir adam. Herhalde kovdurmaya çalışıyor değil mi? Tazminat mı almaya çalışıyor kendisini? Manchester'dan kovdurup Dünya Kupası'ndan sonra başka bir takıma mı gitmeye çalışıyor?
Bir o hikaye, o da çok konuşulan bir şeylerden birisi. Şimdi Manchester'da işte 10 maç oynadı. 4'ünde sonradan girdi. İşte 4 maç oynatmadı. Hocayla sürekli bir takışma halinde. Bir ayrılmak istiyor. Ama şöyle ayrılmak istiyor. Diyor ki Manchester benim evim. Taraftarı çok seviyorum. Bu kulüp bana çok şey kattı. Ben de ikinci geldiğimde buranın en çok forma satan oyuncusu oldum diyor. Aslında kulübe ve taraftarlara oynuyor. Ama kulüp yönetimi onu bonservissiz bırakmak istemiyor. Şimdi ondan iyi bir rakam alacaklar. Nereye giderse bundan sonraki süreçte. İspanya'da da ya da İtalya'da da farklı takımlara gidebilir. Bir olayın o süreci var. Bir de kulüp bırakmak istemiyor. Para kazanmak istiyor. Ama içeride bir takışma var. Çocuk ne derler ona? İşte evin içinde çocuk mutsuz, baba mutsuz. Bakalım <laughs> kim gidecek evin içinden.
Peki şimdi gelelim Dünya Kupası'na. Katar'da Dünya Kupası başlayacak. Ligler bütün dünyada durdu.
Bu dünya
Ne zaman başlıyor?
20'si tam tarihine bir bakayım. 20'si olması lazım.
Evet.
Şimdi bu Dünya Kupası'nda şöyle bir şey var. Dünya Kupası tarihinin yani 80'lerden sonraki belki de en sönük şeyler, Dünya Kupalarından biri olabilir. Neden diye soracak olursanız özellikle Orta Doğu'da olması, çok kişinin rağbet göstermemesi, özellikle pandemiden dolayı da bir süreç hala devam ediyor orada. Biraz böyle bir çok havalı bir Dünya Kupası değil. Yani Avrupa'da yapılan, Amerika'da yapılan Dünya Kupaları gibi değil.
Ya çok komik şeyler görüyorum ya.
Evet.
Pakistanlıları kiralamışlar. Şey olarak, taraftar olarak Pakistanlara Brezilya formaları <laughs> giydirmişler. Biliyorsun orada çok bu şeylerde statların yapılması için bayağı Pakistanlı çalışmıştı. Hala da inşaatlarda çalışıyor. Bayağı parayla kiralamışlar. Hatta adamların kalacağı böyle çadırlar falan ayarlamışlar. Stat boş kalmasın diye şeyde. Hatta eğer boş kalırsa da etraftaki inşaatlardan işçileri getirip koymayı planlıyorlarmış.
Bir o süreci var. Biraz sönük geçecek gibi. Zaten biz yokuz. Yani Türkiye'de aslında eskiden Türkiye olduğunda marşlar, Tarkan marşları, konserler, milli takımı uğurlamalar, burada büyük bir kamuoyu vardı. Markalar, kampanyalar, reklam filmleri, her şey dönüyordu ama biz olmayınca biz biraz eski Dünya Kupası şeyini de hissedemiyoruz ama bakalım Almanlar kazanınca biz de kazanacak mıyız?
Evet. Bu arada Messi ile Ronaldo arasında da bir şey olacak. Mücadele olacak. İsterseniz bu anket açtık şu anda. Siz de oy kullanabilirsiniz. Sizce Ronaldo, Messi oynuyor değil mi Arjantin'de?
Evet. Messi'nin yani şöyle aslında iki yıldız profilinin 35'li yaşlarına geldiğinde hem kendi kulüplerinde hem de milli takımda nasıl davranıldığını portresini de görüyoruz biz. Şimdi Arjantin Futbol Federasyonu Başkanı Messi geldi, artık Messi ile bu kupayı alacağız modunda. Bir yanda da Portekiz'de kulübün içinde sevilmeyen, çok da insanların Tüm dünyanın sevdiği ama takımın sevmediği bir oyuncu modeli var. Böyle iki tane farklı isim var.
Evet.
Ama ikisi de güçlü. Hala şeyin son evrelerindeler. Futbol hayatlarının son evrelerindeler. Messi miyop biraz bir daha kısa boylu olduğu için genç sanıyor da Messi 35 yaşında. Yani 20 yıldır hayatımızda olduğu için.
Evet. Yani bu anketi biz sizce hangisi dedik ama aslında Dünya Kupası'nda sizce hangisi öne çıkacak gibi bir manşet atsak daha iyiydi. Siz anketi yorumlarken böyle yorumlayıp yani yoksa genelde hangisinden çok? Çünkü şu anda ezici bir şekilde Ronaldo önde gözüküyor. Yaklaşık hemen anında 1000 kişi oy kullandı chatte. Bir de bir anket var, Dünya Kupası'nda kim kazanır diye bir şey yapmışlar. Sanırım bir en açık ara Brezilya var. Sonra Arjantin mi geliyor? Onu bir ekrana getirelim isterseniz çocuklar. Deniz'in paylaştığı bir grafik vardı. Diyor ki Deniz'de dünyanın her yerinde Messi %70 çıkar. Ama bir Türkiye'de tersi çıkıyor. Portekiz'de de ters çıkıyor diyor. Biz Ronaldo'cuyuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Niyeyse Messi'ye Arda'dan dolayı mı bir sinir olma var acaba?
Biz
Hani Arda'yla Messi arasında bir itiş kakış vardır.
hem bir de şey meselesi var.
Öyle bir şey mi?
Özellikle son 2-3 yıldır Türk takımlarının bir Ronaldo kulisleri var. Ara ara böyle transfer dönemlerinde böyle büyük futbolcu adları şey oluyor ya, biliyorsun Türkiye 30'lu yaşlarından sonra yıldız futbolcuların uğrak mekanlarından birisi.
Evet.
Birçok yıldız futbolcu 30'undan sonra geldi buraya.
Şu anda zaten Galatasaraylılar bize gelsin diyorlar Ronaldo'ya.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Abi ya niye Fenerbahçe'ye gelmiyor da oraya gidiyor?
<laughs>
Ha pardon, bize Mesut Özil gelmişti. Hikayeyi gördük sonrasında, neyse.